Bu inşaatın temelinde yalan vardır. Betonunu çaldınız, demirini çaldınız. Benim ustalığım beş para etmez artık. Bu inşaatta benim alnımın terinin ne kıymeti vardır?
Her şey kontrol altında.
Parmak havada kalmış yavrumun. İmdat istemiş yavrum, soğukta ölmüş.
Ne be adam, sen işine bak. Hiç utanmadan benim temiz alnıma kara mı çalaysın? Sıçtırma temeline.
Bu temelin içine sıçtınız zaten. Bok doldu. Temelde beton, demir arama, çimento arama. Tezektir bütün inşaat.
Sen aldığın paraya bak kılıç.
Sıçayım parasına. Senin de inşaatının da parasının da Allah cezasını versin. Olmaz olsun. Ne yapayım ben böyle ekmeği? Ne yapayım ben böyle ekmeği? Çekip gideceğim. Çekip gideceğim buralardan. Ben gidiyorum. Koyarlar belki yerime seni. Olma kula kul, öpme el ayak. Kirlenmesin ağzın. Ya ver canını insan için, ya etme kalabalık dünyamıza. Hadi kal sağlıcakla.